Dur kalkma, otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes, ben evinizin hem yaramaz hem mutsuz gecesi Gaffur arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime Chapter 2'nin mobil ve bilgisayar versiyonunu kapıştıracağız ve attıracağız. Kıyaslayacağız pisicikler, inceleyeceğiz bakalım hangisi daha iyi. Yok yok, hangisi daha iyi diye değil. Sadece aradaki farkları göreceğiz. Çünkü PC versiyonu tabii ki de daha iyi. Pisicik yani. Gelelim önce pisicikler kapak fotoğrafı. Her iki oyununda kapak fotoğrafı şu an burada pisicikler. Bilgisayar versiyonunda Huggy Wuggy bizi karşılarken mobil versiyonunda Mami bizi karşılıyor. Yani ana ve oğul bizi karşılıyor pisicikler. İlk karşılaştırmamızı yaptığımıza göre pisicikler, hadi şimdi oyuna geçelim. Evet pisicikler, oyunda karşılaştıracağımız ilk sahneye geldik. Poppy'nin Mami tarafından kaçırılma sahnesi. Şu anki bilgisayar. Birazdan da telefona geçeceğiz. Evet, kurmaca bir kaçırılma. Poppy'nin bizi kandırmak için kurduğu yalan dolan bir şey pisicikler. Hadi izleyelim.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Şimdi de telefon versiyonunu izleyelim. Evet, bu da mobilde kaçırılma anı.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Yani ben fazla bir farklılık göremedim. Yani grafikler dışında tabii ki de. O çok normal. Pisicikler bak, grafik olarak sakın karşılaştırmayın. Çünkü tabii ki de bilgisayar versiyonu daha kapsamlı ve daha iyi olacak. Yani diğeri mobil versiyon ki ona rağmen bence grafikler çok iyiydi. Chapter 1'deki mobil versiyonu çöptü, rezaletti. Evet, geldik şimdi pisicikler en önemli anlardan birine. Kırmızı el gidiyor. Bu bilgisayar versiyonu. İzleyelim. Evet, şu an elimiz gitti.
So long. Isn't this exciting, Poppy?
Gerisini izlemeye gerek var mı yoksa direkt mobil versiyondaki el kopma sahnemize geçelim mi?
Very exciting, Mommy. Mommy heard that
Evet, bu da mobil versiyonda sağ elimizin koparılma sahnesi.
a new playmate.
Yani wow.
It's been so long.
Şimdi şöyle bir durum oldu. Bilgisayardayken sağ elimiz koparken canım daha çok yandı. Neden? Daha gerçekçi. Mobilde ise canım o kadar yanmadı. O kadar gerçekçi değil. Wow. Pisicik, şimdi geldik en heyecanlı, en istediğin, en önemli yere. Jump Scare karşılaştırması. Evet, bu bilgisayardaki Bunzo Bunny. Bir daha izleyelim. Dikkatli izleyelim. Bak, bilgisayardaki bu. Bu da telefondaki. <laughs> Evet, biri Bugs Bunny, biri Bunzo Bunny gibi olmuş pisicikler. Bir daha izleyelim. Mobildeki bayağı komik ya. Çok şirin. Ve sırada Waka Waka Wagiler. Ay. Bilgisayardaki çok fena. Anacığım gelme. Bakalım telefondaki Waka Wagiler nasıl? <laughs> Abi çok komik. Çok çok komik. Gel gel. Ne oldu? Yani bilmiyorum. Bana bayağı komik geldi.
Sanki süs eşyasından yapılmış gibi pisicikler, Wakawagiler. O yüzden beni pek fazla korkutmadı. Bilgisayardaki ise minnak kedi yüreğimi çok korkuttu. Ben niye dil çıkaramıyorum? Niye biliyor musunuz pisicikler? Çünkü ben dilimi çıkaramıyorum. Çünkü ben 200 bin abone olmadım. Çünkü ben kendimi güncelleyemedim. Eğer güncellersem pisicikler dilimi çıkarabileceğim. Evet, 200 bin abonede kendimi güncelleyeceğim. Değişeceğim pisicikler. Bambaşka bir şey olmayacağım. Gene ben aynı olacağım ama değişeceğim, güncelleneceğim. Büyüyeceğim pisicik. Gaffur'un büyümesini istemiyor mu? Eğer istiyorsan hemen şimdi abone ol ve 200 binde yeni Gaffur'u gör. Dil çıkarabileceğim diyorum ya. Bak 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 çıkmıyor işte. Sok lan o dilini içeri. Sok dilini içeri sok. Aa, tamam abi. <laughs> Evet, bu da telefondaki tırtıl. Oo, telefondaki tırtıl bayağı lan iyi duruyor diyecektim. O neydi lan? <laughs> Pisicik, bu ne ya? Yıldırım mı? Elektrik mi? Ne bu? Yıldırım tanrısı tırtıl. Evet, Thor'a özenen tırtıl pisicikler. Çok kötü. Ve geldik finale. Mami. Evet, bu bilgisayardaki bütün jumpscare'ler pisicikler. Bir tane daha geliyor. Gelme. Evet, bu da telefondaki Mami. Oo, bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Beklentimi karşılayan bir jumpscare oldu Mami. Evet, Mami bilgisayarda da telefonda da çok iyiydi pisicikler. Bunzo Bunny bilgisayarda iyiydi, telefonda çok kötüydü. Wakawagiler zaten telefonda süs eşyası gibiydi, bilgisayarda iyiydi. Tırtıl zaten jumpscare atmadı, elektrik mi attı, yıldırım mı attı belli değil telefonda, o yüzden hiç kıyaslamıyorum bile. Ama finalde Mami baya baya iyiydi. Bilgisayarla telefon eşit diyorum. Ama genelde kazanan tabii ki de bilgisayar. Yani şaşırdık mı? Hayır tabii ki de yani. <laughs> Ve son olarak pisicikler, Mommy Longlegs'in telefonda ve bilgisayarda ölüm sahnesini karşılaştıracağız. Önce telefonda Mommy'yi bir öldürek ya. Hadi bakalım. Bak daha böyle bir karanlık telefonda. Bilgisayarda burası bir tık daha aydınlıktı. Ama Mommy'nin gelişini de keşke görseydik. Evet bakın. Evet bayağı karanlık. Ve Mami kolu kaptırdı. Ay, parçalama makinesi. Tamam, sesler zaten aynı olacak. Okey, sesi iyi. Önemli olan görüntü. Ve 1006'yı çok merak ediyorum. Mobilde nasıl acaba? Abi her türlü kötü ya. Telefonda da kötü. Bilgisayarda da kötü Mami'nin ölümü. Aha geldi. Evet, pek net değil, karanlık. Ama grafiği duruyor. Ya, karanlık bir hava vermişler. Evet, bu da bilgisayar pisicik. Of, şuraya bak bir bak ya. Gerçek gibi.
Oğlum sesler de bir değişik lan. Bir dakika, bilgisayarda daha mı iyi ses? Ben aynı diye düşündüm ama şu an. Of abi, kafasını gördünüz mü? Ay. Tüylerim şu an var ya, minnak kedi tüylerim diken diken oldu. Ya net bilgisayardaki daha gerçekçi. Net yani. Net. Net. Telefonla alakası yok. Ne yapacaksın götürüp onu? Evet pisiciklerim. Poppy Playtime Chapter 2 bilgisayar ve telefon versiyonlarını karşılaştırdık ve attırdık. Patimden geldiğince sizlere önemli anları da göstermeye çalıştım. Jumpscare'ları gösterdim. En sonunda da final Mommy Longlegs'in ölüm sahnesini karşılaştırdık. Yeni oyun ve içeriklerle karşınıza çıkacağım pisicikler. Beklemede kalın, merak etmeyin. Çok güzel bir korku oyunu geliyor, hem de çocuklara özel olmayan. Çocuklar için yapılmış ama çocuklara uygun olmayan. Yani pisicikler için yapılmış ama pisicikler için uygun olmayan bir oyun geliyor. Pisicik takipte kal. Bu videoya like at, yorum yap. Ha ama en önemlisi kendine çok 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 iyi bak. Bye bye. Bye bye pisicik.